Yeniden selam gençler. İslamiyet Öncesi Türk Tarihi ünitesinin altıncı dersine hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki derste birinci Köktürk Devleti'ni işlemiştik. Bu dersimizde ise ikinci Köktürk Devleti'ne bakacağız. Önce ikinci Köktürk Devleti'nin künyesini aktararak işe başlayacağım. Devletin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Ki kendisi devletin diğer ismini de veren kişidir. Çünkü biz ikinci Köktürk Devleti'ni aynı zamanda Kutluk Devleti diye de biliriz. Devletin başkenti yine Ötüken'dir. Aynı Asya Hun ve birinci Köktürk Devletlerinde olduğu gibi devlete en parlak yılları yaşatan kişi ise Bilge Kağan'dır. Şimdi Köktürkler hakkında bu giriş bilgilerimizi aktardığımıza göre devletin kuruluş hikayesine bakalım. Biliyorsunuz birinci Köktürk Devleti İşbara Kağan döneminde Çin'in böl-yönet politikalarına karşı iyice zayıf düşmüş ve devlet kendi içinde doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılıp zamanla yıkılmıştı. İşte birinci Köktürk Devleti'nin yıkılmasından sonra esaret dönemi diye adlandırdığımız elli yıllık bir süreç karşımıza çıkar. Bu dönemde Türk boyları maalesef bağımsız bir devlet kuramamış ve iyice artan Çin baskısı altında belli bir süre ezilmiştir. Bu yüzden biz bu elli yıllık döneme esaret vakti deriz. Ancak bu esaret döneminin sonlarına doğru Kürşat isimli cesur bir asker yanına otuz dokuz tane arkadaşını alıp Çin üzerinde bir plan yapar. Plan ise şudur. Çin sarayından mümkünse imparatoru değilse hanedan üyelerinden önemli bir kişiyi kaçırıp bunu Çin'e karşı bir tehdit unsuru olarak kullanarak mümkünse bağımsız bir devlet kurmak, değilse bile Türk boylarının üstündeki Çin baskısını azaltmak. Böyle bir plan kuruyor Kürşat ve arkadaşları. Bu plan neticesinde uzun süre Çin sarayını gözlüyorlar gençler. İşte sarayın düzeni nasıl? Hükümdar dışarı hangi günler çıkar? Hanedan üyelerinin saraydan dışarı çıkış düzeni nasıl? Muhafızların nöbet değişimi hangi günler ve saat kaçta oluyor? İlmek ilmek planı işliyorlar. Ve tam planı uygulamaya koyup artık saraydan bir hanedan üyesini kaçıracakları gün bir aksilik oluyor. Kürşat ve otuz dokuz arkadaşı Çin sarayına yaklaşıyorlar. Tam bu esnada müthiş bir fırtına kopup acayip bir yağmurun başladığını görüyoruz. E durum böyle olunca bütün planlar suya düşüyor. Çünkü hesaplamalarına göre her akşam bahçede yürüyüşe çıkan imparator, Çin kralı bu fırtınadan dolayı bahçeye çıkmıyor. Bu durum üstüne Kürşat arkadaşlarına dönüp diyor ki, arkadaşlar baskın basanındır, plan tutmadı, ana kapıdan girip ya Allah diye, tabi ya Allah demiyor adam Müslüman değil, ana kapıdan girip paldır küldür Ne verdiyse deneyeceğiz diyor. Bunun üstüne Kürşat ve otuz dokuz arkadaşı Çin Sarayı'nın ana kapısından içeriye girip bir baskın düzenliyor. Tabii ki başarılı olamıyorlar. Hepsi Kürşat'la birlikte şehit ediliyor. Ama Kürşat ve arkadaşlarının bu cesareti Türk boylarının üzerindeki ölü toprağını alıp onlara büyük cesaret veriyor. Ve bunun üstüne Kürşat'tan sonra Çin'e karşı üç büyük isyanın daha çıktığını görüyoruz. altı yüz kırk sekiz, altı yüz yetmiş dokuz, altı yüz seksen bir yıllarında üç büyük isyan daha çıkıyor. Bunlar da başarısız oluyor ama en sonunda altı yüz seksen ikide Çin'e karşı Türk boylarını yanına alıp büyük bir isyan başlatan Kutluk bu isyanı başarıyla sonuçlandırıp bağımsızlığını ilan ediyor. Böylece biz ikinci Köktürk Devleti'nin Kutluk Kağan tarafından kurulduğunu görüyoruz. Şimdi burada bir iki tane uyarım var gençler. Bir, bir kurtuluş savaşı sonucu tarihte kurulan ilk Türk devleti ikinci Köktürklerdir. Diğer anlattığım devletleri bir hatırla. İskitler tarihte bilinen ilk Türk topluluğuydu. Kuruluşları hakkında enteresan bir durum yoktu. Asya Hun Devleti'nde kurucuyu tam bilmiyorduk. Bilinen ilk hükümdar Teoman'dı ve onun tahta nasıl çıktığı konusunda da bir bilgiye sahip değildik. At. Birinci Köktürk Devleti'nin kuruluşunda ise Bumin Kağan Avarları sürmüş, Tölesleri kendi yanına çekip bağımsızlığını ilan etmişti. Ama bak ikinci Köktürk Devleti'nin kuruluşunda bir esaret döneminden çıkıldığını, bunun da bir isyan, bir kurtuluş mücadelesiyle olduğunu görüyorsun. O zaman soru sana, tarihte bilinen ilk Türk topluluğunu sorarsa İskitler diyeceksin. Tarihte bilinen teşkilatlı ilk Türk devletini sorarsa Asya Hun Devleti diyeceksin. Avrupa'da kurulan ilk Türk devletini sorarsa Avrupa Hunları diyeceksin. Bir kurtuluş mücadelesi sonucu isyan neticesinde kurulan ilk Türk devletini sorarsa ikinci Köktürk Devleti'ni diyeceksin. Ya da diğer adıyla Kutluk Devleti. Şuna dikkat et. Kuruluşta etkili isyan Kürşat isyanıdır ama devletin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Çünkü Kürşat isyan neticesinde şehit edilmiştir. Devleti kurabilen Kutluk isimli kişi olmuştur. Buna da lütfen dikkat et. Yani ikinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Kürşat'tır derse bu yanlış bir bilgi. Ama devletin kuruluşuna yol açan olay Kürşat isyanıdır derse bu doğru bilgi. Tamam? Yani bağlantıları doğru kuralım gençler. Aman diyeyim. Devletin kurucusu Kutluk Kağan'a devleti yeniden kurduğu için İlteriş unvanı verilmiştir. İlteriş, derleyen, toparlayan, devlet kuran anlamına gelir.
Ünvanı olan hükümdarlar önemlidir. Özellikle K P S S'ye hazırlanan dostlar bunları ezbere bilsin. Yani direkt şöyle bir soru gelebilir gençler. Aşağıdaki hükümdarlardan hangisi İlteriş ünvanıyla anılmıştır? beş şıkka da işte Bilge Kağan, Bumin Kağan, Tapo Kağan, Mukan Kağan, Kutluk Kağan der. Şıkları birbirine yakın verir. Sizi zorlar ama siz bu bilgiyi biliyorsanız, ezberinizdeyse zorlamadan işaretleyip geçersiniz. Yani doğrudan soru ihtimali olan bilgidir ünvanlar konusu. Aman diyeyim, dikkat edin sevgili gençler. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Köktürkler tarihte Türk kelimesini siyasi anlamda kullanan ilk Türk devletidir. Bak, önceki anlattığım devletleri düşün. Asya Hun, Avrupa Hun, bir de topluluk anlamında İskitleri anlatmıştım. Hangisinin adında Türk kelimesi geçiyor? Hiçbirinin. Biz Türk kelimesinin ilk kez siyasi anlamda devlet isminde geçtiğini birinci Köktürk Devleti'nde görüyoruz. Aynı gelenek ikinci Köktürk Devleti'nde de devam etmiş. Buna lütfen dikkat edin. Yani soru size Türk kelimesini siyasi anlamda kullanan ilk Türk devleti hangisidir derse yine Köktürk diyeceksin. Çeldiricisi Asya Hun Devleti olur. Tarihte bilinen ilk Türk devleti olduğu için, ama sorunun senden istediği şey başkadır. Aman diyeyim, bu tuzağa da lütfen dikkat et. Şimdi biz Kutluk Kağan'dan sonra tahta Kapgan Kağan'ın geçtiğini görüyoruz. Arkadaşlar Kapgan Kağan önemlidir. Fetihçi bir hükümdardır. Çin'e karşı Orta Asya'daki bütün Türk boylarını Kutluk Devleti'nin öncülüğünde birleştirip Türk siyasi birliğini sağlamıştır. Bu dediğim şeyi yapmak için, yani Türk boylarını Çin esaretinden kurtarmak adına Çin'e tam tamına yirmi beş tane sefer düzenlemiştir. Bence buradan da güzel bir soru çıkabilir. Türk boylarını tek çatıda toplamak amacıyla Çin'e tam tamına yirmi beş sefer düzenleyen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Kapgan Kağan'dır gençler. Tamam mıyız? Aman diyeyim, dikkat edin. Kapgan Kağan'dan sonra tahta Kutluk Devleti'ne en parlak yılları yaşatan Bilge Kağan geçmiştir. Bilge Kağan ülkeyi yönetirken kardeşi Kültigin'i ordu komutanı olarak atamıştır. Artı yazılı kaynaklarda ilk defa bir vezirden bahsedilmesi burada görülür. Türklerin Bismarck'ı ya da Apatarkan ünvanlarıyla anılan Vezir Tonyukuk burada karşımıza çıkıyor. Şimdi gençler, Asya Hun Devleti'nde ben size hiç ön plana çıkan bir vezirden bahsettim mi? Hayır. Avrupa Hunlarını düşün? Hayır. İskitler zaten devletleşemediği için böyle şeylerden bahsetmek pek mümkün değildi. E birinci Köktürk'ü düşün, orada da bir vezirden bahsetmedim. Ha o zaman bak, Türk tarihinde Çeşitli ünvanlarla anılıp yazılı kaynaklarda ilk kez ön plana çıkan vezir Bilge Kağan döneminde altın yıllarını yaşamış Tonyukuk'tur gençler. O zaman Bilge Kağan döneminde üçlü bir yapı var. Bilge Kağan olarak hükümdar. Kardeşi Kültigin yetenekli bir asker olarak ordu komutanı. Tonyukuk ise çok yetenekli bir devlet adamı olarak vezirdir. Bu üçlü çok güçlü gençler. Şimdi Bilge Kağan döneminin önemli bazı özellikleri var. Mesela bu dönemde Bilge aynı birinci Köktürk Devleti'ndeki Tapo Kağan gibi devletin dinini Budizm yapmak istemiş, artı devletin sınırlarını surlarla çevirmek istemiştir. Bu durum karşısında hem Kurultay hem de Vezir Tonyukuk bu öneriye karşı çıkmış ve hükümdarın bu önerisini reddetmiştir. Bak o zaman birinci Köktürklerde Budizm tepkisi çeken hükümdar Tapo Kağan'dı ki iki bin on dokuz Y K S'de soru oradan gelmişti. İkinci Köktürk Devleti'nde de bir benzer durumu görüyoruz. Devlete en parlak yılları yaşatan Bilge Kağan burada karşımıza çıkıyor. Tamam mıdır gençler? Güzel. At bunu cebe. Artı olarak Bilge Kağan döneminde Türk tarihinin ilk Türk yazılı kaynakları olan Orhun abideleri oluşturulmuştur. Ancak bundan birazdan ayrıntılı bahsedeceğim. Şimdilik dursun. Biz gelelim Kutluk Devleti'nin tarihte ön plana çıktığı özelliklerine. Bak ne görüyorsun? Parayı kullanan ilk Türk devletidir diyor. Hemen döndüm eski konulara. Hocam Asya Hunları para kullanmıyor muydu? Kullanmıyordu arkadaşlar. Ticarette takas usulünü benimsemişlerdi. Tarihte parayı kullanan ilk Türk devleti Kutluk'tur. Bak dikkat et, kendi adına para bastıran ilk Türk devleti demiyorum. Çünkü kullandıkları para Bizans parası, Soğut parası artı Çin sikkeleridir. Yani burada milli bir paradan, bir Türk lirasından söz etmiyorum. Çünkü tarihte ilk Türk parasını bastıran hükümdar Bagatarkan'dır. O da Türgiş Devleti'nin hükümdarıdır. Türgişleri işlerken bunu tekrar hatırlatacağım ve ön plana çıkan bir özellik olarak yine söyleyeceğim. Siz sadece bunu bilin. Parayı kullanan ilk hükümdar, daha doğrusu ilk Türk devleti Kutluklardır. Onun haricinde bak az önce ne dedim? Tarihte bilinen ilk Türk yazılı kaynaklarını oluşturdular. Orhun abidelerini. İşte o Orhun abidelerini oluştururken Köktürk alfabesini kullandılar. Bu da Tarihte Türklerin yarattığı ilk milli alfabedir. yüzde yüz bizim yaptığımız ve bizim oluşturduğumuz bir alfabe. Yani ilk Türk alfabesi Köktürkler tarafından yapılmıştır. Alfabenin adı da Köktürk alfabesidir. Bunu yapan Kutluk Devleti gençler, tamam. Bak birinci Köktürk değil. Sakın ha, ikinci Köktürk Devleti'nden bahsediyorum. Burayı böyle kullanıp sinsi bir tuzak kurabilir sana soruda. Aman diyeyim dikkat. Artı ilk Türk yazılı kaynaklarını bıraktıklarını söyledim. Birazdan onlardan ayrıntılı bahsedeceğim. Şimdilik dur. İki tane de destanımız var gençler. Bozkurt ve Ergenekon destanları Kutluk Devleti'nden kalmıştır. Aman diyeyim dikkat. Bu devletin yıkılışı da entrikalar ve bölyenet politikası sonucu değil. Artık öyle değil. Başka Türk boyları olan Uygur, Karluk ve Basmil Türkleri tarafından olmuştur. Hatta İkinci Köktürk Devleti'nin yıkılmasından sonra başkent Ötüken'de başka bir büyük Türk devleti olan Uygurlar kurulmuştur. Nitekim devletin yıkılışında etki sahibi olan boylara baktığında Uygurları burada görüyorsun. Sürpriz bir bilgi değil. Şimdi gelin gençler biraz Orhun abidelerinden bahsedelim. Şimdi Orhun abideleri, bak özelliği şu. Tarihte Türklerden kalan ilk yazılı kaynaklardır. Yani bizim oluşturduğumuz ilk yazılı ve milli kaynaklardır. Tamam, bunu bir at cebe. Bu kitabeler İkinci Köktürk Devleti'ne en parlak yılları yaşatan Bilge Kağan döneminde dikilmiştir. Bak bunu da at cebe. Toplamda üç tane taştır. Bak sol üstte fotoğrafını, resmini görüyorsun. Yani Köktürk anıtları dediğin şey yan yana dikili üç tane sütun, kitabedir. Bunlar üç isme dikilmiştir. İlki tabii ki onları diktiren Bilge Kağan adınadır. İkincisi Bilge'nin kardeşi ordu komutanı olan Kültigin adına dikilmiştir. Üçüncüsü ise Vezir Tonyukuk adına. Nitekim Vezir Tonyukuk bu kitabelerin dikilişinde, onların yazımında görev alan kişidir. Emeğinin karşılığında bir tanesini de kendi adına dikmiştir. Öyle aklınızda tutabilirsiniz. Bu Orhun abideleri hangi alfabe ve dilde yazılmıştır diye soracak olursanız bir bölümü ilk milli alfabemiz olan Köktürk alfabesiyle, bir kısmı ise Çin alfabesiyle yazılmıştır. Şimdi gençler biliyorum Çin baştan sona hep rakibimizdi, mücadele ettiğimiz bir devletti. Ama her ne kadar biz onlarla mücadele etsek de savaş dediğimiz şey kültürel etkileşimi yaratır.
Bazen düşmanım dediğin ülkeden ve rakibinden bazı şeyleri alıp ona bazı şeyleri verebilirsin. Yani bu kültürel etkileşim düşmanlığın engelleyebileceği bir şey değil. Yani bu duruma çok şaşırmayın, bu gayet doğal ve tabii bir durumdur. Aman diyeyim. Günümüzde bu anıtların orijinalinin bulunduğu yer Moğolistan'dır gençler. Çünkü bu anıtlar Ötüken'de dikilmiştir, devletin başkentinde. Günümüzde Ötüken Moğolistan'ın sınırlarında olduğu için bu anıtlar da o ülkede günümüzde muhafaza edilmektedir. Hocam Ötüken ne oldu da Moğolların eline geçti? Bunu Kırgız devletini anlatırken aktaracağım, merak etmeyin. Gençler, yazıyı çözen filolog yani dil bilimci William Thompson'dır. At cebe. Ve geldim en önemli yere. Arkadaşlar bu kitabelerde ilk çözülen anlamına ulaştığımız kelime Tengri'dir. Tanrı anlamına gelir gençler. Gök Tengri, gök tanrı. Şimdi buradan böyle K P S S sınavında enteresan bir soru türetebilir. Mesela der ki aşağıdaki kavramlardan hangisi Orhun abidelerinde ilk çözülen kelimedir? Mesela A'ya gider Türk der, B'ye gider halk der, C'ye gider Kaan der, D'ye gider Tengri der, E'ye de desin bir şey. Şimdi diğer şıklara baktığınızda işte Türk kelimesi, Kaan, halk çeldiricidir. Yani elin bunlara gidebilir bilgi sahibi değilsen. Ama unutma, ilk çözülen kelime Tengri'dir. Tanrı anlamına gelir. At bunu cebe. Gençler, e, kitabeler hakkındaki ilk bilgiyi, yani Orhun kitabeleri hakkında yazılı kaynaklarda tarihteki ilk bilgiyi on üçüncü yüzyılda yaşayan Cüveyni'nin Tarihi Cihangüşa eserinde biz görüyoruz. Bu biraz dip bir bilgidir. Hani hocam bunu çok ezberleyelim mi? Ya ezberlemesen bile kulağına su kaçırmak amacıyla bunu koydum. Yani yarın öbür gün ulan Cüveyni kim? Tarihi Cihangüşa ne? Tümay Hoca bundan hiç bahsetmedi deme diye veriyorum. Yani kulak aşinalığın olsun. Şimdi gelelim Orhun abidelerinin içeriğine. Bak. En çok sorunun geldiği yer burası. Özellikle Y K S öğrencileri kulağını iyi açsın. Tabii ki K P S S'ye hazırlanan adaylar da onlar için de önemli. Ama Y K S'de çok soru üretilen bir yerdeyiz. Klasik Orhun abidelerinden bir metin, bir ifade çeker. Bunu metne verir. Yukarıdaki metine bakılıp aşağıdakilerden hangisine ulaşılır ya da ulaşılamaz der. Hatta bazen öncüllü de türetir. İşte metni verir, dört tane de öncül verir. Öncüllerdeki ifadelerden hangisi veya hangilerine ulaşılır ya da ulaşılamaz der. İşte bir iki, bir iki üç, iki üç gibi soru tipidir. Şimdi gençler, Orhun abidelerinin içeriği birkaç kalemden oluşmaktadır. bir. Devlet yönetimi konusunda hükümdarlara bazı tavsiyeler verilir. Bu yüzden Orhun abideleri siyasetname özelliği taşır. At bunu cebe. Özellikle hükümdarlar Çin entrikaları konusunda uyarılır. Denir ki Çin'in sözlerine, Tatlı şarabına, ipekli kumaşlarına ve tabii ki kadınlarına kanmayın. Çünkü önceki Türk devletlerine baktığımızda hep Çin entrikaları sonucu yıkıldıklarını görüyoruz. Asya Hun o yüzden yıkıldı. Birinci Köktürk o yüzden yıkıldı. İşte artık bizim ataların gözleri biraz açılıyor ve bu entrikalar ile böl yönet politikasına karşı kendilerinden sonra gelecek hükümdar ve nesilleri uyarmak için Orhun abidelerinin içerisinde bazı tavsiyelere, nasihatlere ve uyarılara yer veriyorlar. Bunu at cebe. Başka? Mesela milliyetçi unsurlar vardır. Ulus bilinciyle alakalı şeyler görürüz Orhun abidelerinin içerisinde. Türk kelimesi geçer mesela. Tabii ki devletin adında geçtiği için görürüz bunu. Önemli değil. Türk kelimesi geçtiği için milliyetçi bir tutum vardır deriz. Yine Çin entrikalarına karşı sonraki hükümdarları uyardığı için bağımsızlıkçı bir tutum görürüz. Yani ona önem verildiğini görürüz gençler. Ve geldim en bomba yere. Sosyal devlet anlayışı görülür. Sosyal devlet anlayışı ne demek? Bir ülkenin karşılık beklemeden halkına hizmet etmesi. İşte devleti yönetenlerin ne bileyim yol yapması, halkın karnını doyurması, onun refahını sağlaması. Tamam mı gençler? Mesela Orhun abidelerinde deniyor ki Bilge Kağan ağzıyla: tahta geçtim, aç halkı doyurdum, çıplak halkı giydirdim. Bak, açları doyurmak, çıplakları giydirmek. Yani kime hizmet ettin? Halka. O zaman ne devlet anlayışı var? Sosyal devlet anlayışı var. Ve nitekim nasihatlerde de bunu görürüz. Halka adaletli davran, onların karnını doyur, onların zenginliğini ve müreffeh bir hayat yaşamasını sağla der. Bunlara aman diyeyim, dikkat edin sevgili gençler. Burada bir hap bilgi vermek istiyorum. Lütfen kulağınız bende olsun. Devletlerin milliyetçi olduklarını bazı ipuçlarından anlarız. Şimdi bunlar hakkında böyle ufak bir bilgi vereceğim. Eğer bir devlet, ister Türk devleti olsun, ister başka bir medeniyet olsun, kendine özgü bir alfabe yaratıyorsa o devlet kesinlikle milliyetçidir. Çünkü diline önem veriyordur. Devletlerin milli benliklerini unutmadan muhafaza edebilmeleri dillerini korumayla mümkündür. Ve o ülke dil özelliklerine uygun kendine özgü bir alfabe yaratıyorsa kesinlikle milliyetçidir. Ben mesela ikinci Köktürk Devleti'nin milliyetçi olduğunu iki yerden görüyorum. Bir, isminde geçen Türk kelimesinden, hadi bunu geçtim. İki, kendine özgü bir alfabe yaratmasından. Mesela bir sonraki anlatacağım Türk devleti olan Uygurlar da kendilerine özgü bir alfabe yaratacaklar. Buna Uygur alfabesi diyeceğiz. Ve ben o devleti anlatırken yine aynı yorumu yapacağım. Diyeceğim ki gençler bakın, Uygurlar kendilerine özgü bir alfabe ürettikleri için milliyetçi bir Türk devletidir. Ulus bilincine sahiptir diyeceğim. Bu hap bilgiyi cebine at, ilerleyen ünitelerde de işine yarar, sana yardımcı olur gençler, tamam mı? Köktürk abideleri hakkında da vereceğim bilgiler bunlardır.
Ama bu dersi bitirmeden önce M E P kitabından çektiğim ve Köktürk abidelerinde geçen bazı ifadelere birlikte göz atıp buradan ne gibi yorumlar çıkarabileceğimize bakalım. Haydi gelin. Şimdi bakın, slaytta gördüğünüz ifadelerin hepsini M E P kitabından çektim arkadaşlar. Onlar da Köktürk abidelerinin içindeki ifadelerden bunları alıp kitaba taşımış vaziyette. Mesela bak, sol üstteki ifadeye bak. Diyor ki Orhun yazıtlarında Bilge Kağan'ın taşında diyormuş ki Tanrı irade ettiği için, kutum olduğu için Kağan oldum. Bak, kut diyor. Yani yönetme yetkisini nereye dayandırmış? Tanrı'ya. Meşruiyetin yani yönetme yetkisinin temelinin tanrısal olduğunun kanıtı. Mesela hemen sağındakine bak. Tanrı lütfettiği için illiyi ilsizletmiş, Kağanlıyı kağansızlatmış, düşmanı tabi kılmış, dizliye diz çöktürmüş, başlıya baş eğdirmiş. Bak, diz çöktürmek, baş eğdirmek, tabi kılmak yani kendine bağlamak. Buradan hangi yorumları yapacağız? Savaşçılık, birlik, beraberlik, bütünlük, dayanışma. Bak nasıl yorum yapacağınızı görün burada. Sol ortadaki ifadeye bakıyorum. Doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar onun içindeki milleti hep bana tabidir. Yani bana bağlıdır. Bunca milleti hep düzene soktum diyor. Bak burada neyi görüyorsun? Cihan hakimiyeti anlayışını. Yani alabildiğince çok toprağı egemenliğine sokup sınırlarını genişletmeyi, dünyaya hakim olma isteğini görüyorsun. Batıya çıkılmış, güneye gidilmiş, doğuya çıkılmış, kuzeyden alınmış. Buradaki milletler hep hükümdara tabi kılınmış. Yani sınırlar genişletilmiş, cihan hakimiyeti anlayışını görürüz. Hemen onun sağındaki ifadeye bakalım. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ondan sonra Tanrı irade ettiği ve lütfettiği için, talih ve kısmetim olduğu için ölecek milleti diriltip kaldırdım. Dikkat! Çıplak milleti giydirdim, fakir milleti zengin ettim, nüfusu az milleti çok ettim, çoğalttım. Bak burada da net bir şekilde sosyal devlet anlayışını ya da diğer bir ifadeyle halkçılığı görüyoruz gençler. Hükümdarın halkı için yaptığı şeyler, hizmetler ve fedakarlıklar yazıyor. Sol alttaki ifadeye bakalım. Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye babam Kağan'ı, annem Hatun'u yükseltmiş olan Tanrı, il veren Tanrı. Bak yine kut anlayışını görüyorsun. Aileme, anneme, babama, bana yani sülaleme Tanrı tarafından yönetme yetkisi verilmiştir diyor. Bak bu kutun kanıtı, çok güzel soru olur. Ama Y K S'de ama K P S S'de bu ifadeyi olduğu gibi metne verir. Yukarıdaki ifadeden yola çıkıldığında Türk devlet yönetimi hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir derse ya kut ifadesinin geçtiği bir şıkkı arayacaksın. O yoksa yönetim meşruiyeti tanrısaldır. Böyle bir ifade araman gerekiyor, tamam?
Hadi gel son ifadeye bakalım. Ey Türk Oğuz beyleri, milleti işitin. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız toprak delinmedikçe, ey Türk milleti senin ilini, ilden kasıt devlettir arkadaşlar, töreni kim bozabilir diyor. Bak, gök ve yer yıkılmadığı sürece var olacağız diyor. Buradan ne gibi bir yorum çıkartırsın? Milletin ebedi olacağı, yani süreceği, varlığını daima muhafaza edeceğini görürüz. Onu gösteriyor. Bizim diyor ne töremiz bozulacak, yani hukukumuz, geleneklerimiz bozulmayacak, devam edecek. Devletimiz yıkılmayacak, millet olarak daima ayakta kalacağız diyor. İşte gençler bu ifadeler önemlidir. Sorularda karşınıza çıkabilecek yerlerdir. Nitekim Ö S Y M'nin çeşitli kitaplarda, bunlar işte bazen okullarda okutulan M E P kitapları oluyor. Bazen açık öğretim kitabındaki ifadeler oluyor. Yine bazen çeşitli yardımcı kaynaklardaki konu anlatım yerlerinden ifadeler çekip bunlardan soru türettiğini görebiliyoruz. Geçmişte bunun örnekleri var. O yüzden de bu ifadeleri aldım. Hem Köktürk abidelerinin içeriğinde tam hangi ifadeler geçiyor, hem de yarın öbür gün gerçek sınavdaki sorularda karşınıza buralardan soru gelebileceği için bunları aldım. Şimdi burada duruyoruz. Köktürk devletlerini bitirdik gençler. Önce bire baktık, sonra ikiye. İkinci Köktürk devletinin diğer adının Kutluk olduğunu asla unutmuyorsun. Bak karıştırma bunu. Otur ezberle. Bir sonraki dersimizde gençler Uygur Devleti ile devam edeceğiz. Çünkü ikinci Köktürk Devleti'ne son verip Ötüken'de kurulan bir sonraki Türk Devleti Uygurlardır. Şimdilik burada duralım. Uygurlar'da görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın gençler.